Nerelisiniz?
Amerikalıyım.
Ay Amerika ha. Yalnız helal olsun bacım, iyi biliyorsun Türkçeyi, iyi iyi.
Ben biliyorum ama kız kardeşim bilmiyor.
Ha, kış kardeş bilmiyor. Öğrenir, öğrenir. Adı ne?
Olivia, ben de Marla.
Marla. Marla, ben de Hüseyin. Var ya sizin başkan ya, Barack Hüseyin Obama. O Hüseyin. <laughs> Olivia.
Evet.
Nasıl İstanbul? Güzel mi? Beğendin mi?
What? İstanbul'u beğenip beğenmediğini soruyor.
I've just got here.
Ne diyor?
Daha yeni geldim diyor.
Ha yeni geldim diyor ha. Seversin İstanbul'u, seversin. İstanbul güzeldir be.
Sağa döneceğiz.
Sağa döneceğiz. Döneriz abla. Sağa da döneriz. Good night, good night.
Vay canına. Bu yemek bir orduya yeter. Kim yiyecek bunları?
Ah, <laughs> biz Olivia. Burası Türkiye. Burada yemekler olağanüstü. Bayılacaksın. Bir dakika. Tuz. Evet. Tuzu nereye koydum ben?
Aa, burada işte.
Ah, <laughs> yok, deniz tuzu. Yeni almıştım.
Aa,
Um, aa, alışveriş çantasında sanırım, salonda unuttum.
tamam, ben getiririm.
Ah, sağ ol. Ah, evet. Nerede kalmıştık?
Parmağın kanıyor.
Tuzu alırken o lanet şey elime battı. Ne yapıyorsun öyle? Masada ne işi var bu pis şeyin?
B- bilmiyorum.
O zaman niye yaktın?
Çünkü beni korkuttu.
Marla. Kızmaya başlıyorum. Bana derhal burada neler döndüğünü anlat.
Yemekte anlatırım. Tamam mı?